Counter Strike iki çok yakında. Oyunun çıkış tarihiyle ilgili yeni söylentiler buldum ve hemen hızlıca bir video yapmak istedim. Ayrıyeten oyuna yeni güncellemeler yapıldı. Menü değişti, ranklarımız değişiyor. İçeride birkaç hata düzeltildi ve Counter Strike iki herkese tanıtılmadığı için siz de bunları izlemek, görmek istiyorsunuz. E ben sahinchez ve bu videoda son gelen C S iki güncellemelerine bakacağız. Ayrıyeten açıklamaya bırakacağım linkten size veya arkadaşlarınıza C S iki çıkmış mı bakabilirsiniz. Açıklamada Discord linkimi de bulabilirsiniz. Oyun arada yapılan ufak güncellemelerle birlikte birçok hata düzeltiliyor ve yakında gelecek büyük bir güncellemeyle artık oyunun çıkacağını düşünüyorum. yirmi bir Ağustos iki bin on ikide C S G O duyurulmuştu ve geçen sene, yani oyunun onuncu yılını kutlarken onuncu yıl doğum günü pini adında bir rozet getirmişti Valve. Bu seneki yirmi bir Ağustos, yani bir üç beş gün sonra ise yeniden C S G O'nun doğum günü geliyor. Belki de ölüm günü. Çünkü yirmi iki Mart'ta duyurulan videoda Counter Strike iki kapalı beta olarak duyurulmuş ve bu yaz aylarında geliştirilmesini tamamlanıp tüm oyunculara açılacağını duyurmuşlardı. Evet, yazın sonuna geldik ancak hala Ağustos, yani yazdayız. yirmi bir Ağustos'u bekliyoruz ama yirmi bir Ağustos'tan hariç beklediğimiz bir tarih daha var. C S ikiye gelen güncellemelerde sürekli iki haftalık bir periyot takip ediyor. on yedi Temmuz'da gelen güncellemeden iki hafta sonra iki Ağustos'ta bir güncelleme geldi. Aylık döngüde yine on yedi on sekiz Ağustos'ta büyük bir güncelleme gelebilir. on yedi Ağustos olması daha olası çünkü Valve'in güncelleme takvimine göre büyük güncellemeler genelde çarşamba veya perşembe günü getirilmiş oyuna. Yani önümüzdeki üç beş gün içinde on yedi on sekiz Ağustos veya yirmi bir Ağustos'ta beklediğimiz güncelleme gelebilir. Oyunun bug'lı şekilde, hatalı şekilde çıkmaması için oyunun çıkış tarihi hakkında bugün çıkacak, şu gün çıkacak diye net bir bilgi yok maalesef. Mesela bir haritada gölgeler sorun mu yaratıyor veya bir haritada F P S mi düşük? Farklı bir yere tırmanabiliyoruz veya haritadan mı düşüyoruz? Direkt olarak büyük olarak göze çarpan hatalar ufak bir güncelleme dosyası gönderilerek hallediliyor. Her ne kadar oyun hala çıkmadı diye sitem ediyor olsak da arka planda aktif harita havuzunda bulunan bu mapler için çok çok sıkı bir çalışma var. yirmi iki Mart'ta duyurulduğundan beri oyunda yeni grafiklerle ve yenilenmiş halleriyle oynayabileceğimiz farklı farklı haritalar eklendi. Rekabetçi, ölüm maçı, basit eğlence, yoldaş gibi oyun modları eklendi ve eklenmeye arka planda yeni modlarla birlikte geliştirilmeye devam ediliyor. Yani yeni modlar dediğim oyuna bildiğimiz modlar dışında yeni bir mod gelmiyor şimdilik. C S G O'da olan oyun modları yeni oyuna, yani Counter Strike ikiye aktarılıyor. Aktif harita havuzu demişken oyunda aktif olarak havuzda bulunan haritalardan bir tek Inferno yayınlanmadı. Yani C S ikide bir tek Inferno'yu görmedik şimdiye kadar. Yayınlanmamasına rağmen Counter Strike iki data minerları tarafından oyun dosyaları içerisinde Inferno'nun sızdırılmış, yenilenmiş grafikte halini görebiliyoruz. Oynamayı en çok merak ettiğim harita resmen yeni bir harita gibi durduğu için Inferno, ancak hala çıkmadı. Büyük güncellemeyi bekliyorum ben de. Belki de bu önümüzdeki gelecek büyük güncellemeyle birlikte Inferno'yu da çıkartabilirler. Videonun bu kısmını videoyu editlerken gece gelen güncellemeyle ekliyorum. Videonun akışını bozmadan eklemeye çalıştım. Gece gelen güncellemeyle oyuna İtalya haritası eklendi.
Counter-Strike'ın eski sürümlerinden tanıdığımız Italy haritası yirmi iki Mart'ta duyurulan tanıtım videosunda da gösterilmişti ve nihayet yeni haliyle oyuna eklenmiş oldu. Daha renkli ve H D görselleriyle oyuna eklenen Italy'nin ardından Inferno nöbetine başladık yeniden. Videoya kaldığı yerden devam edelim. Oyunun içine, özelliklerine, haritalara değindikten sonra yeni gelecek rank sistemine de değinmek istiyorum. Çünkü belki de en önemli kısım burası. Rank sisteminde ranklar adında, yani rekabetçi kısmında Silver, Nova veya Global, Keleş gibi ranklar duracak olsa da artık Faceit gibi oyunun içerisinde sıralamamızı diğer oyunculara göre skilllerimizi kıyaslayabileceğimiz scoreboard, leaderboard yani lider sıralaması gibi tablolar olacak. Faceit gibi diyorum çünkü bu sıralama alanları rekabetçi değil de Premier, yani daha önceden oynadınız mı bilmiyorum ancak rekabetçi harita seçim ekranında bu modda geçerli olacak. Premier modda aynı Faceit'te olduğu gibi karşılıklı olarak iki takım farklı haritaları eleyerek son haritaya karar verip aynı bir official maç gibi rekabetçi atıyor. Bu Premier modda oynayacağımız maçlardan sonra böyle örümcek ağı grafiğinde hangi haritada daha iyi olduğumuz, hangi haritada daha çok win aldığımız gibi istatistikleri göreceğiz. Üst tarafta bulunan kısımda ise arkadaşlarımız, yani o anki lobimiz içerisindeki rank sıralaması, global sıralamamız ve win rate yani rekabetçileri kazanma oranımız gibi istatistikler de bulunacak. Yani bu ekranı baya baya detaylı yapmışlar. Bu ekranda sağ tarafa geldiğimizde bu dediğim leaderboard yani genel sıralama olacak. Buna benzer bir mantık sanırım ranklar arasında Valorant'ta da mevcut. Oyunun içerisinde oyuncuları daha aktif tutmak için P U B G veya Fortnite'da olduğu gibi sezon mantığı, sezonlar içerisinde sıralama mantığı getirecekler. Operasyonlara aldığımız biletler gibi Season Pass biletleri almamız gerekebilir. Bu biletler doğrultusunda yine operasyonlarda olduğu gibi droplar, kasalar alabiliriz. Tabi bu kadar aktivite, bu kadar yeni güncelleme, yeni kasa, operasyonlar, Season Pass'ler derken C S G O, daha doğrusu C S ikiyi oynayan oyuncu sayısı fazlasıyla artabilir. Tabi oyun ve henüz bu modlar tam olarak çıkmadığı için bunların hepsi tamamen varsayım. Ancak yeni gelecek oyunla birlikte ranklarımız silinebilir söylentisi dolaşsa da ben buna inanmıyorum. Geçtiğimiz videoda ranklarımız silinebilir demiştim. Ancak düşündüğümüzde ranklar silindiğinde herkes ranksız olarak başlayacağı için rank alana kadar silver ve global adam aynı maça gelecek. Ve rank alana kadar silver olan oyuncular daha yüksek ranklı oyuncular tarafından ezilip ezilip maçlarda yenilip zevk alamamaya başlayacak. Bundan dolayı C S G O'da aktif olarak bulunan ranklarımız C S ikiye, yani yeni çıkacak oyuna aynı envanterlerimiz gibi sorunsuz bir şekilde aktarılabilir. Zaten hesabınıza C S iki tanımlandıysa C S G O'daki rankınız neyse C S ikide de rankınız o görünüyor. Tabii bunların hepsi Counter-Strike data minerları tarafından yapılmış sızıntılarla aktarılan bilgiler. Yani oyun çıktığı zaman çok çok farklı bir sistemde görebiliriz. Oyun çıkana kadar ve çıktıktan sonra en güncel haberlerden ve güncellemelerden haberdar olmak için yapman gerekeni biliyorsun. Bu arada Discord sunucuma da bekliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.